Selam arkadaşlar, ben İlker ve bu videomuzda enerji iletim hatları ders-15 ile karşınızdayım. Arkadaşlar, bu videomuzda enerji nakil hatlarında uplift kontrolü nasıl yapılır bunu öğreneceğiz. Arkadaşlar, uplift kontrolü bir kere bu kelime olarak ne demek? Yukarı çekme. Up yukarı, lift çekme, yukarı çekme anlamına gelir. Şimdi enerji nakil hatlarında uplift kontrolünün çok önemli bir yeri vardır. Neden çok önemli bir yeri vardır? Bu şekil üzerinde hemen açıklamaya başlayalım. Arkadaşlar, şekil üzerinde gördüğünüz gibi 1 numaralı direk, 2 numaralı direk ve 3 numaralı direği görüyorsunuz. Ancak 2 numaralı direk 1 ve 3 numaradaki direğe göre daha alçak kotta, yani daha alçakta, yani çukurda yer alıyor. Şimdi bu çukurda yer alan direk bu 1 ve 3 numaralı direğin etkisinden dolayı belli bir yukarı çekmeye maruz kalacak. İşte bu yukarı çekmenin şiddeti çok ama çok önemli. Neden? Çünkü bu yukarı çekmenin şiddetine göre biz bu 2 numaralı direği seçeceğiz. Biz bu 2 numaralı direği taşıyıcı direk olarak seçeceğiz. Belki uplift kontrolünün şiddetli olmasından dolayı taşıyıcı direğin boyunu uzatmamız gerekecek. Bazen bu taşıyıcı direğin boyunu uzatmamız da yeterli çözüm olmayacak. O zaman da bu taşıyıcı direk olarak değil de durdurucu direk olarak seçilmesi gerekecek arkadaşlar. Genel anlamda uplift kontrolü bu temel mantıktan oluşuyor. Uplift kontrolünde biz bunları belli başlı hesaplamalar ile yapacağız. Ve bu hesaplamalarda bilmemiz gereken iki temel şey var. Aslında uplift kontrolü kolaydır. Ama Türkçe kaynak bulunması çok zor olduğu için arkadaşlar şu an yazsanız internete büyük ihtimal çıkmayacaktır. Bazen anlaşılmayabiliyor. Neyse, aksatmadan devam edelim. Bilmemiz gereken iki önemli şey. Bir Fmin yani sehim. İki de X proje. Bu Fmin ve X projenin birbirlerine olan büyüklük küçüklük oranlarına göre, değerlerine göre biz bu uplift'te 2 numaralı direğimiz uplift'e maruz kalıyor mu yoksa kalmıyor mu bunu öğrenmiş olacağız. Burada Fmin bizim sehim şablonlarında verilen Fmin eğrisi. Bu şekilde bu görmüş olduğunuz çizimde böyle bir Fmin çizilmiş, rastgele diyelim. X projede bu şekilde, yüksekliği de bu şekilde çizilmiş. X proje nedir? 1 ve 3 numaralı direklerin tepe noktasından bir çizgi çektiğiniz zaman, şu çizgiyi kastediyorum, bu bir iletken değil. Burada iletken şu aşağıdan geçen, direğin üzerinden geçen teller. Bu çizgi çektiğiniz zaman çukurda kalan direğin, yani 2 numaralı direğin tepe noktası ile bu çizgi arasındaki düşey uzaklık X proje diyoruz. Şimdi bu şekilde gördüğünüz gibi X proje Fmin eğrisinden büyük çıkıyor.
büyük gözüküyor ama her zaman böyle olmuyor. Bazen de F min X projeden büyük oluyor ve bunların birbirlerinden büyük küçük olmasına göre biz uplift'e maruz kalıyor mu kalmıyor mu bunu anlıyoruz. Şimdi bunu öğreneceğiz ilerleyen dersimizde. Yani bu dersin içerisinde. 1 ve 2 şurayı okuyorum. 1 ve 2 direkler arasında çekilmiş olduğu düşünülen telin oluşturduğu F min 2 nolu direk için en üst iletken askı noktasının üzerinde kalıyorsa 2 nolu direk uplift'e maruz kalır ve bu direk durdurucu direk olarak seçilir diyor. Arkadaşlar burada demek istediği şey aslında şu. Hiç kafanızı karıştırmaya gerek yok. Diyor ki F min şu 1, 2 ve 3'te anlatılan şey bunlar. Eğer F min X projeden büyükse o zaman uplift yoktur diyoruz. Mesela buraya baktığınız zaman F min X projeden büyük mü? Bu şekle bakarsak büyük değil. O zaman burada uplift vardır diyeceğiz. Çünkü neyi biliyoruz biz? F min küçüktür X proje ise uplift vardır diyeceğiz. Uplift'e maruz kalıyorsa bizim durdurucu direk seçmemiz gerekiyor. Eğer şayet işte bu uplift'e maruz kalmıyorsa, yani X proje F min'den küçük ise o zaman taşıyıcı direk olarak devam edebiliriz arkadaşlar. Burada anlatılmak istenen bu maddelerde bu. Biz bu F min ve X proje değerlerini belli bir hesaplamayla buluyoruz. Mesela bu şekil üzerinden bu formülasyonun ispatını kabaca yapalım arkadaşlar. Çok da fazla vaktinizi almak istemiyorum. Çünkü genelde öğrenciler formülü bilip yerine koymak ister. Ders kolay. Bunu da anlarsanız daha güzel oturacaktır diye düşünüyorum. Şimdi arkadaşlar bizim uplift kontrolünü yapabilmemiz için bazı şeyleri bilmemiz gerekiyor dedik. Neydi bunlar en başta? F min ve X proje değerleri. Bunların ispatına gelirsek burayı okuyalım. 2 nolu direk 1 ve 3'ten daha aşağı bir kottadır. 2 nolu direğin uplift'e maruz kalıp kalmadığına bakalım demiş. Şimdi 2 nolu direğin tepesine gelen şu direk bahsediyor. T üssü ve T2 üssü çekme kuvvetlerinin minimum ortam sıcaklığındaki yatay bileşenleri, yani şuradaki bileşen ve bunun da şurada görünmeyen bileşenleri TO olarak isimlendirilir minimum ortam sıcaklığında ve bunlar birbirine eşittir arkadaşlar. Pratikte bu böyle midir? Değildir ama hesaplamalarda biz bunu böyle yapıyoruz. Nerede? Minimum ortam sıcaklığında ki hesaplamalar kolay olsun. Bunların yatay bileşenleri eşittir. İşte şuradaki teğet noktalardaki TO'ları görüyorsunuz şunları. Bunlar da birbirlerine eşittir. O zaman bizim neyi bilmemiz gerekiyor? Bu T üssünden dolayı Yukarı çekmeye maruz kalmanın şiddetini ispatlamaya çalışıyoruz ya. T üstünden dolayı bir yatayda TO var dedik. T2 üstünden dolayı da yatayda TO var dedik. O zaman ne oluyor? Bunlar birbirine eşit olduğu için bunlar birbirini götürüyor. O zaman yukarıda T üstünden dolayı bir Y düşeyinde bir vektör kalıyor. Ve T2 üssünün de yukarı doğru ayrı bir çekmesi, germe kuvveti kalıyor. O zaman ben arkadaşlar neyi bilmem gerekiyor burada? Eğer buradaki 2 numaralı direk uplift'e maruz kalmayacaksa TY1 artı TY2'nin TY3'e eşit olması gerekiyor veya diğer bir tabirle TY1 artı TY2 eksi TY3 eşittir 0 oluyor. Tamam da siz şimdi diyeceksiniz TY1'i bana söyledin, tamam yukarı çekme T üssünün. TY2'yi de söyledim, tamam o da yukarı çekme. TY3 ne? TY3'te arkadaşlar ortalama rüzgar açıklığı, ortalama menzil çarpı iletkenin ağırlığı. İletkenin ağırlığı yani şu direkte ki aşağı doğru iletkenlerin vermiş olduğu ağırlık düşeydi. Bunlar eğer birbirine eşit olursa bizim burada direğimiz uplift'e maruz kalmıyor demek oluyor. TY3'ü şu şekilde formüle dökebiliriz. A1 artı A2 bölü 2 çarpı G0 diye formüle edebiliriz. Burada da A1 bu iletken, A2 bu iletken oluyor arkadaşlar. Umarım buraya kadar anlaşılmıştır. Ve burada şekli küçültmüş. Gördüğünüz gibi TY1 ve TY2 yukarıda çekme kuvveti, TY3'te iletkenlerin ortalama menzille, iletken ağırlığının ortalama menzille çarpılmış hali. Bunlar birbirlerine ters olarak düşeyde çıkartılıyor. Ve burada bizim teta açımız, burada da beta açımız var. Formülasyona dökeceğimiz zaman kabaca devam ediyoruz ispatlamaya. Burada sin teta eşittir TY1 bölü T1 oldu. Niye? Sin teta neydi? Karşı bölü hipotenüsten. Burası TY1, burası da T üssü oluyor. Aynı şekilde cos teta da T0 diyeyim buna. T0 bölü T üssü oluyor. Bu da ne oluyor? T üssü de eşittir T0 bölü cos teta oluyor. Ben bu iki denklemden neyi çıkartıyorum? TY1'in tan teta çarpı T0 olduğunu kolayca çıkartıyorum. Sonra aynı şekle baktığınız zaman bu sefer beta açısına bakıyorum ve yine sinüsünü ve kosinüsünü alacağım. Sin beta'yı aldığım zaman TY2 bölü T2 üssü. Burada da TY2 eşittir T2 üssü çarpı sin beta çıkıyor. Cos beta'yı aldığım zaman T2 üssünü buluyorum ve burada yerine koyduğum zaman yine TY2 eşittir T0 çarpı tanjant beta olarak buluyorum. Burada AFD üçgenine bakacağız bu sefer. Neredeki AFD üçgenini? Bizim asıl bu şekilden ispatlıyoruz ya. AFD üçgeni dediği arkadaşlar. Şurası A noktası, F'ye geliyorum. F noktası hemen şurası. D'ye geliyorum. D burası. AFD üçgenine baktığınız zaman AFD uzunluğu bizim H1'imiz oluyor. İşte AF uzunluğumuz A1'imiz oluyor. AD uzunluğumuz da buradaki T üstü oluyor. AFD üçgenine baktığımız zaman bir daha yukarı çıkmayacağım arkadaşlar. Orayı kesip o görüntü biraz soluk çıkmış. O soluk görüntüyü de biraz daha böyle netleştirip buraya ekranın herhangi bir sağına soluna koyacağım. Oradan bu dediklerime CHD falan dediğim zaman o tablodan bakın zaten göreceksinizdir. Tekrar hatırlatıyorum. Biz şu anda formülü ispatlıyoruz. Bizim aslında işimize yarayacak olan formüller, konu otursun diye formülü ispatlıyoruz. AFD üçgeninden tanjant teta'nın H1 bölü A1 olduğu, TY1'in de bundan dolayı T0 çarpı H1 bölü A1 olduğu çıkıyor. CHD üçgenine baktığınız zaman ise tanjant beta H2 bölü A2, TY2 ise T0 çarpı H2 bölü A2 olduğu çıkıyor. Bizim toplam PY'miz 0 eşit olması gerekiyordu. Yani yerine koyuyorum ben TY1'i, TY2'yi ve TY3'ü yerine koyduğum zaman bu bizim ilk denklemimiz oluyor. Burada denklemi eşitlediğiniz zaman bu şekilde de hemen yazabilirsiniz. Ayrıca neyi bilmem gerekiyor? Benim yine tabloya bakın, şu an ekranda görünüyor arkadaşlar. X eşittir. Oradaki X projemiz oluyor. DF eksi EF H1 eksi A1 çarpı tanjant alfa oluyor. Ben ikinci denklemimi de buradan elde edeceğim. Ve ben biliyorum ki tanjant alfa H1 eksi H2 bölü A1 artı A2. Nereden biliyorum bunu? ABC üçgeninde. Ve buradan da yerine koyarsam x eşittir H1 eksi A1 çarpı H1 eksi H2 bölü A1 artı A2 düzenlenirse bu ikinci denklemi elde ediyorum. B eşitliği de A'da yerine yazılacak olursa ben sonuç olarak X projeye ulaşmış oluyorum arkadaşlar. Hiç kafanız karışmasın. Örnekle bunları oturtacağız. Zor bir yanı yok. X proje değerinin değeri aslında bu x eşittir şurası Fmin değeri oluyor. Yani iki nolu taşıyıcı direkte uplift olmaması için x küçük eşittir G0 bölü T0 çarpı A1 çarpı A2 bölü 2 şartı sağlanmalıdır. Aynı zamanda buradaki şart neydi? Şu şart. Uplift olmaması için neydi? X Fmin'den küçük olması lazım. Yani buradaki Fmin değerimiz o zaman ne oluyor? G0 bölü T0 çarpı A1 çarpı A2 bölü 2. Yani değişiklik yok. Aynı şeyi anlatıyorum. Sadece hesaba döktüm. Matematiksel ifadelerle gösteriyorum.
Tamam, ben Fmin değerini buradan bulacağım. Bunu öğrendim. Fmin değerini buradan bulacağım. Peki X değerini nereden bileceğim? X projeyi de hesaplamak için bu formülasyonu kullanacağız arkadaşlar. Diyeceğiz ki X proje yani X eşittir A2 çarpı H1 artı A1 çarpı H2 bölü A1 artı A2 eşitliği ile biz X projeyi bulacağız. X projeyi buradan bulacağız. Fmin'i de şuradaki formülden bulacağız. Daha sonrasında eğer X küçüktür Fmin şartı sağlanıyorsa o zaman ben diyorum ki uplift yoktur. Ama X büyüktür Fmin ise o zaman diyorum ki uplift vardır. Durdurucu direkt seçmem gerekiyor. Daha sonrasında burada yeni bir Fmin değeri elde etmiş. İşte tabiri caizse biraz fanteziye kaçmış. AC'ye paralel çizilen yatay teğetin değme noktası D olur. İşte Fmin G0 bölü 8 çarpı T0 çarpı 4 çarpı A1 çarpı A2 olarak da yazılabilir arkadaşlar. Ama şunu bilmeniz yeterli olur. Zaten ikisinin de sonucu birebir aynı çıkacak. Bu dersimiz bakalım arkadaşlar. Bu dersimiz yaklaşık 15 dakika olmuş. O zaman örnekleri, iki tane örneğimiz var. Bir dahaki dersimizde çözelim. Haftalık eğitim videolarını kaçırmamak adına kanala abone olmayı ve bu video serilerinin devam etmesi için videoyu beğenmeyi unutmayın. Hoşça kalın.